Aa, mikrofonumu takmadım. Bir saniye. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aslında böyle bir video çekmek aklımda yoktu ama benim için bazı değerlere sahip olduğu için özellikle Şahmeran dizisini ve Şahmeran konusunu sizinle burada konuşmak istiyorum. Bir süredir heyecanla beklediğim bir dizi vardı. Adı Şahmeran. Dizi Şahmaran olarak geçiyor ama biz onu bizim kültürümüzde, bizim yöremizde Şahmeran olarak biliyorduk. Bu diziyi evet bekliyordum çünkü birincisi dizi benim memleketim olan Adana'da geçiyordu. İkincisi ise ben efsane, mitoloji, destan türlerine çok meraklı birisiyimdir. Küçükken dedemden kalma Anadolu Efsaneleri kitabımı okur okur hayallere dalardım. Ama ne hayaller! Hayallere sığamayacak kadar genişlikte, güzellikte efsaneler de onlar. Bir de bu efsanelerin gerçekleştiği yerleri kitap bize söylerdi, anlatırdı. Yani Tarsus'un işte bilmem ne bölgesindeki şu yer, işte Adana'nın bilmem ne ilçesindeki bu bölge, şu tarihi kalıntıda şöyle olaylar, şöyle efsaneler, şöyle mitler bulunur diye kitap bize ayrıntılı bir şekilde anlatırdı. Tabii inanıp inanmamak size kalmış bir şey. Benim hoşuma gittiği için ben içselleştirerek ve inanarak okuyordum. Onlardan ilki ve bu kitapta kapağında bulunan ve bizim küçüklüğümüzün, bizim yöremizin bir parçası olan Şahmeran efsanesiydi. Ceyhan Misis'teki Yılankale'ye gidip efsaneyi ruhumda hissettiğim anlar çok olmuştur. Diziye dair yorumlarıma geçmeden önce gerçek Şahmeran efsanesi nasıldır? Ve bizim kültürümüzde bilinen, bizim kitaplarımızdan okuduğumuz gerçek Şahmeran efsanesi nedir? Kısaca onu anlatayım. Ama bununla ilgili de şöyle bir şey fark ettim. Aslında gerçek Şahmeran efsanesi diye bir şey yoktur. Yani şöyle söyleyeyim, tek bir tane Şahmeran efsanesi diye bir şey yoktur. Yani birden çok kez uyarlanmış, yorumlanmış kitaplarla doludur Şahmeran konusu. Örnekler verecek olursam Tomris Uyar'ın Şahmeran Hikayesi kitabı, Murathan Mugan'ın Şahmeran'ın Bacakları kitabı, Hilmi Yavuz'un Kuyu kitabı ki içerisinde Şahmeran'ı anlatıyor. Kendine göre yorumladığı şekilde. Erhan Bener'in Şahmeran'ın Öyküsü kitabı, Şennur Sezen'in Şahmeran Eserleri kitabı farklı farklı yorumlanmış ve uyarlanmış Şahmeran'la alakalı eserlerdir. Bizim yöremizde, bizim bildiğimiz, bize anlatılan, konuşulan Şahmeran efsanesi ise şöyle başlıyor. Binlerce yılanın yaşadığı bir mağaraya yanlışlıkla giren bir adam yılanlar tarafından yakalanıyor ve padişahları Şahmeran'a götürülüyor. Adam Şahmeran'ın karşısına çıktığında kendisini öldürmemesi için o kadar çok yalvarıyor. Şahmeran adamın canını bağışlayacağını ancak tek bir şartının olduğunu söylüyor. Şahmeran diyor ki seni buradan çıkartamam. Eğer seni buradan çıkartırsam beni gördüğün için Dışarı çıktığın zaman vücudun pul pul olacaktır ve insanlar senin beni gördüğünü anlayıp seni zorlayarak benim yerimi öğrenmek isteyeceklerdir diyor. O yüzden seni dışarı çıkartamam diyor. Ona kendi kalesinde, yani Misis'teki Yılan Kale'de o kadar iyi bakıyor, öyle güzel yemekler, öyle iyi hizmetler veriliyor ki, ama insanoğlu işte bir süre sonra adam orada yaşamaktan sıkılıyor. Ve Şahmeran'a tekrar yalvarıyor. Beni buradan çıkart. Tamam, saklanacağım, vücudumu saklayacağım, hiç kimseye kendimi göstermeyeceğim diyor. Şahmeran adamın isteğini kabul etmek zorunda kalıyor ve sana güveniyorum diyor. Çık ama kendini mümkün mertebe gizlemeye çalış. Adam çıkıyor ve bir süre sonra o zamanlarki padişahın kızının hasta olduğu haberi tüm halkın arasında dolaşmaya başlıyor. Bütün ülke seferber ediliyor. Kızın iyileşmesini en çok isteyen kişilerden birisi de padişahın veziri oluyor. Çünkü kız tek çocuk ve vezir padişahın kızıyla eğer evlenirse tahta geçeceğini düşünüyor. O yüzden kızın bir an önce iyileşmesini istiyor. Vezir bütün büyücüleri toplayarak bu işin, yani bu hastalığın çözümünün ne olduğunu onlara danışıyor. Büyücülerden birisi diyor ki eğer ki diyor Şahmeran'ı bulursanız ve onu öldürürseniz vücudunun bazı parçaları o kızın şifa bulması için işe yarar diyor. Ve diyor ki eğer ki Şahmeran'ı bulmak istiyorsanız vücudu pullu halde olan bir kişiyi arayın. Çünkü o kişi Şahmeran'ı görmüştür ve nerede yaşadığını iyi biliyordur diyor. Vezir ülkedeki herkesi zorunlu olarak hamama götürüp soydurarak Şahmeran'ı gören kişiyi buluyor. Adama baskı kuruyor. Ama ne baskılar, ne işkenceler. Adam söylemiyor yerini. Adamın ailesini esir alıyor. Adam yine söylemiyor. En son diyor ki tamam, size yerini söylemeyeceğim. Bu işi gidip kendim yapacağım. Yani evet, ben Şahmeran'ı gördüm ve ben onun yaşadığı yere gideceğim ve ben öldüreceğim diyor. Vezir bunu kabul ediyor. Sonra adam Şahmeran'ın yanına gidiyor ve Şahmeran'a gerçekleri anlatıyor. Ne yapmam gerekiyor bana söyle diyor. Şahmeran da diyor ki ölümümün senin elinden olacağını zaten biliyordum. Pekala, beni öldür ama bunu mutlaka gizli tutmaya çalış. Çünkü eğer öldürüldüğümü yılanlar duyarsa yılanlar dünyadaki bütün insanlardan öç almaya çalışacaktır diyor. Diyor ki beni öldürdükten sonra 3 parçaya ayır, 3 farklı dev kazanlarda benim vücudumu kaynat ve kuyruk bölümümün suyunu bir düşmanına, yani o vezire içir. Beden bölgemin kaynayan suyunu hasta olan ve şifa bulmak isteyen padişahın kızına içir ve başımın kaynayan suyunu kendin iç diyor. Kafamın suyunu kaynat iç ki sen Lokman Hekim olasın.
Bir alim olasın ve çeşitli sihirli güçlere sahip olasın diyor. Şahmeran yılanlarına bir süre adamın yanında misafir olarak gideceğini ve kendisini merak etmemelerini söylüyor ve buruk bir şekilde Lokman Hekim'le beraber Mrs. Yılankale'den çıkıyorlar. Nereye gidiyorlar? Tarsus'taki hamama gidiyorlar. Bu arada şimdi biz diyoruz ya, bazı efsanelerin öyle bir kanıtlayıcı, ispatlayıcı örnekleri ve yerleri oluyor ki mesela o Tarsus'taki o hamamda hala Şahmeran'ın kanının o mermer taşı üzerinde olduğu söylenir ve insanlar o hamama giderler, şifa bulmak için o hamama giderler ve o mermer taşı üzerindeki kan lekesine dokunurlar. Özellikle egzaması olanlar, cilt rahatsızlıkları olanlar o hamama gidip o taşa dokunup egzaması olan yerlere sürdüklerinde şifa bulacaklarına inanırlar. Dediğim gibi böyle yerlerin de örnek gösterilmesi gerçekten efsaneleri daha böyle inandırıcı hale getirdiği için hoşuma gidiyor. Lokman Hekim o hamamda Şahmeran'ı 3 parçaya ayırıp 3 ayrı kazanda vücudunun suyunu kaynatıyor ve dediklerini yapıyor. Kuyruk suyunu vezire içiriyor, vezir o anda ölüyor. Vücudunun suyunu padişahın kızına içiriyor. Padişahın kızı çok kısa bir süre içerisinde şifa buluyor ve kafasının suyunu da kendisi içiyor ve olaylar, yani Lokman Hekim'in efsanesi ondan sonra başlıyor. Ona geçmeyeceğim çünkü o da apayrı bir efsane ve çok farklı bölümleri olan, insanı inanılmaz derecede hayal dünyasına daldıran bir efsane. Çok güzel ders veren bir efsane aslında Lokman Hekim'in efsanesi de. Bitkilerle konuşmaya başlıyor Lokman Hekim. Evet, düşünsene çocukken bu efsaneyi okuyorsun ve çok farklı duygular hissettiriyordu bana. O çiçeklerle konuşmasını, ölümsüzlük iksirini bulmaya çalışmasını, ölüm anındaki o kartalla diyalogları, yani o kadar güzel hikayeler, o kadar güzel efsane var ki Lokman Hekim'le de ilgili bu kitabı eğer bulabiliyorsanız mutlaka okuyun. Çok güzel bir kitaptı. Gelelim diziyle ilgili yorumuma. Aslında gelmesek de olur da yani konuşacağım. Çünkü dizi benim küçüklüğümün efsanesi olan Şahmeran'ı anlatıyor desem olmaz, anlatmaya çalışıyor desem de olmaz ama yani değinmeye çalışıyor diyeyim. Ve benim memleketimde geçiyor. Dolayısıyla büyük bir heyecan ve ümitle başlamıştım. Birinci bölümü izledim. Bir şey olmadı. İkinci bölüme geçtim. Bir şey olmadı. Üçüncü bölümde artık diyorum ki hadi bir başla. Bir beni konunun içerisine al. Bir heyecanla izleyeyim. Bir hissedeyim. Dediğim gibi çok yavaş ilerliyor. Hatta ilerlemiyor bile. Ağır ve maalesef ki çok sıkıcı. Gereksiz detaylar inanılmaz derecede uzatılmış. Ve emin olun ki 8. bölüme kadar kayda değer hiçbir şey olmuyor.
İzledikçe aklımda hep bir soru işareti. Tamam bu oldu, böyle bir olay yaşandı. Bundan sonra ne olacak? Hani bunu nereye bağlayacaklar diyorum. Bağlandığı hiçbir şey de yok. Onların örneklerini de birazdan anlatacağım. Bu videoyu umarım Murat Soner'den önce paylaşabilirim. Çünkü o da aynı değindiğim konulara değineceğine eminim ve hatta çok komik bir dille değineceğine eminim. Murat Soner'in de Şahmeran yorumunu sabırsızlıkla bekliyorum. Dizide bekliyorum, heyecanla bekliyorum. Benim bildiğim, bizim bildiğimiz, bizim yöremizin Şahmeran efsanesi ne zaman başlayacak diyorum. Aa, bir bakıyorum konu Alacakaranlığa giriyor. İşte aynı ne diyeyim Edward Cullen'ın ailesi, kız kardeşleri, aynı babası doktor gibi doktor. İşte kız, ne diyeyim, başrol kızımız Şahsu Bella. Başrol çocuğumuz neydi? Maran. Maran da Edward olmuş. Hatta neydi şu Yalı Çapkın'daki çocuk? Cihan mıydı? Dizideki karakteri Cihan. Cihan da olmuş bir Jacob. Yani gerçekten böyle bir şey olamaz. Ya madem Alacakaranlık'tan esinleneceksiniz, Şahmeran'ı niye işin içine katıyorsunuz? Bizim güzel efsanemizi niye darmaduman ediyorsunuz? Çok sinirleniyorum ya.
Sanırım
Dizinin ikinci sezonu gelecek diye konuyu çok fazla kasmamışlar. Yaydıkça yaymışlar, yaydıkça yaymışlar.
Maran.
Doğru düzgün konuşmuyor zaten dizide. Hep böyle bir kaşlar çatık, hep böyle bir kasıyor da kasıyor, kendini kasıyor, kasıyor, kasıyor. En son 8. bölümde bir konuşmaya başlıyor, taramalı tüfek gibi. O da efsaneyi anlatıyor sözde ama anlattığı efsanenin bizim bildiğimiz efsaneyle alakası yok. Diyor ki kuyruk sokumu, işte kuyruk kısmını kaynatıldığında sen içecek, sihirli güçlere ulaşacaksın. Ama bizim bildiğimiz kuyruk kısmı zehirli olan kısmıydı ve onu içen o anda ölüyordu. Değiştirmişler. Yani efsaneyi kafalarına göre uyarlamışlar. Sürekli bir şeyler ha oldu, ha olacak. Ha oldu, ha olacak. Birinci bölüm bitiyor, ne oldu şimdi? İkinci bölüm bitiyor, ne oldu şimdi? Üçüncü bölüm bitiyor. Ortada hala bir şey yok. Birbirine bağlanmayan bir sürü konular var. Dediğim gibi olaylar birbirinden çok kopuk ve inanılmaz boşluklar var konu içerisinde. Ve hiç kimse, yani o kadar çok olumsuz yorum var ki Ekşi Sözlük'ten de baktım. İzleyiciler tarafından çok fazla olumsuz yoruma sahip. Benim aklıma takılan bazı sahneler var. Yani o sahneyi acaba neyle bağlayacaklar veya o sahne niye oldu diye sebebini bulamadım, bağlayamadım pek çok sahne var. Onlardan birincisi kızımız Şahsu durduk yere festival içerisinde bir yangının ortasında niye kalıyor? O kolyeyle o yangının ne alakası var? Yangının içerisinden oğlan nasıl girip kurtarıyor? Bu yangın hiç mi haberlerde çıkmıyor? Bu yangın hiç mi gazetelerde olmuyor? Yani bu kız bunu hayal zannediyor. Ya ben herhalde hayal görüyorum veya sanrılar görüyorum diye düşünüyor. Ama aslında olay gerçek ve böyle bir gerçek olay durduk yere nasıl ortaya çıkıyor ve etraftan bunu nasıl duymuyor? Yani nereye bağlıyorlar? Niye öyle bir şey oldu? O kolyeyle yangının ne alakası var? Kesinlikle saçmalık. İkincisi mesela o Misis'teki Yılan Kale'de işte turistler gezerken bazı turistler kuyuya gidiyor ve kuyuya kendini lap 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 diye atıyorlar. Ya bir dakika, insanlar oraya kendini atıyor da Niye hiç haberlerde çıkmıyor? Niye hiç bu olay bir güvenlik önlemi alınmıyor? Neden gazetelere yansımıyor? Neden orası kapatılmıyor? Ve dizinin kaçıncı bölümünde bilmiyorum. Şahsu kızımız da oraya gidiyor. Orayı gezerken bakıyor kolyesi kuyunun içerisinin içerisine takılı. Oraya eğiliyor, almaya çalışıyor falan. Ya bir dakika, siz baştaki bölümlerde insanlar atlıyor, atlıyor, atlıyor kuyuya gösteriyordunuz. O insanlar birincisi niye atlıyordu? Neden yok? İkincisi o insanlar atlıyorsa niye kimse engellemiyor? Yani atlıyorlar işte. Üçüncüsü niye orası kapatılmıyor? İşte kapatılmıyor. Ve Şahsu kızımız ilerleyen bölümlerde hiçbir şey olmamış gibi orada hala ilerleyip o kuyuya kendisi de böyle atlamaya çalışıp kolyesini almaya çalışıyor. Sebep yok, neden yok. Hiçbir bağlantı yok. Boş yani. Benim çok güldüğüm bir şey var. Düşünün, doktora yapan bir öğretim görevlisine bir profesör yalvaracak. Gel burada ders anlat. Senin ders anlatmanı çok istiyorum diyecek. Allah Allah. <laughs> Yani Türkiye şartlarında yaşıyoruz ve böyle bir şey rüyamızda bile görmüyoruz diyelim. Öyle bir dünya maalesef ki yok ve bununla ilgili de çok güzel bir paylaşım yapılmış. Gerçekten yani öyle bir dünya yok. O ilk bölümde gittiği o Hindistanvari iğrenç motel bir pansiyon mu artık neyse, ya diyorum İstanbul gibi bir yerden gelen bir öğretim görevlisi böyle iğrenç, böyle pis bir pansiyonda kalır mı? Çok enteresan. Yani bizim güzelim Adana'mızı neden öyle lanse ediyorsunuz? Ona da biraz bozuldum. Bir de bütün bölümlerde Adana sıcağı vurgulanmaya çalışırken devamlı vantilatörler, devamlı of diye sıcaktan yakınan insanlar, su arayan, suya girmek isteyen bir böyle gençler. Su kızımızın dizi boyunca ayağından çıkartmadığı o kışlık kovboy botları ne oluyor ya? Ne oluyor yani? Ya madem bu kadar sıcak Adana'nın iklimi, madem yazın ortasında yaşıyorsun, yazın ortasında Adana'da kışlık bot giyilir mi ya? Ayağın mantardan, ayağın kokudan, ayağın pişikten berbat hale gelir. Hayır, bir de Cihan oğlumuzun madem o sıcakta, Adana sıcağında devamlı deri ceket giymesi. Ay leş gibi olur. Yani o sıcakta deri ceket giymek aman Allah'ım. Yani <laughs> hayret bir şey ya. Bağlantısız yani. Zaten o çocuğa gelecek olursak o çocuk da bir Twilight yani Edward çakması, birbirine çok benziyorlar ve bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Yani Adanavari bir alacakaranlık yapmaya çalışmışlar ama olmamış. Bu çocuk Yalı Çapkını'ndaki rolünü almış, Şahmeran dizisine getirmiş ve aynı çocuk aynı rolle, aynı şımarıklıkla, aynı konuşma tarzıyla oynamış. Hayır, bir de <laughs> çok güldüğüm sahnelerden birisi de şuydu. Damda, küvetin içerisinde kız yıkanıyor. Damda, Adana'da, damda, küvetin içinde yıkanıyor. Şimdi Evet, Adana'da damlarımızda küvetler vardır. Vardır ama içinde yıkanılmaz. İçinde çiçekler olur. Çiçek ekilir, çiçek dikilir. Adana'daki küvetlerin içerisine, damdaki küvetlerin içerisine. Bu kızımız ne yapıyor? Damdaki küvette yıkanıyor. Karşıdaki evi gözlüyor. Allah Allah. Bir de şu sahnede inanılmaz derecede Aşk-ı Memnu'yu gördüm. Bakın siz de izledikten sonra bana hak vereceksiniz. Yani o kızın bakışları, o kızı önden gidip arkadan oğlanı çekmesi, ondan sonra ormanın içerisinde romantik dakikalar falan. Yani ya biraz kendiniz olun. Biraz bir şeyler yazıyorsanız biraz farklı olmaya çalışın. Biraz Alacakaranlık almışlar, biraz Harry Potter almışlar, biraz Şahmeran'dan serpiştirmişler, biraz da Aşk-ı Memnu'dan bir iki replik koyalım demişler. Ortaya bir Şahmaran dizisi çıkmış. Şahsu kızımızla Maran oğlumuzun isimlerini de Şah Maran diye birleştirmişler. Ortaya böyle bir senaryo çıkmış. Ne diyeyim yani, hiç mi hoşuma giden bir yönü yok? Var. Hoşuma giden yönü ise birincisi benim memleketimde geçmesi ve memleketimden bazı esintileri görmem. İşte tren olsun, büyük saat olsun, büyük saatte Kazancılar Çarşısı olsun. Orada yedikleri kebaptan tut da bici biciye kadar değinmeleri olsun. Onlar hoşuma gitti. Ya da işte sıcaklardan dem vurulması hoşuma gitti. Görsellik çok güzeldi. Görsellik harikaydı. Görsel yönetmen inanılmaz güzel çekmiş. Zaten diziyi izlettiren şey senaryo değil. Diziyi izlettiren şey görsellikti. Bir böyle Meksika efekti deniyor. Meksika efektiyle çekmişler. O sıcaklar, o kıyafet tarzı, o efektin nasıl diyeyim, o makyajlar olsun ve o görselliğin retro olması güzeldi. Bir orası hani beni izlettiren şey oldu.
Başka
Da düşünüyorum beni izlettiren, etkileyen bir şey maalesef olmadı. Zaten çok fazla da olumsuz yorum içeriyor. Reklamını iyi yaptılar. Çok güzel reklam yaptılar. İyi oyuncular oynattılar. Ama tek başına bazı şeyler bazı şeyleri alıp götürmüyor. İçerik çok önemli o yüzden.
efsane.
Efsaneleri çok seven biri olan ben, bizim memleketimizin Şahmeran efsanesinin böyle harcanmasına çok üzüldüm. Ve benim diziye puanım 10 üzerinden 4. O da sadece memleketimden esintiler koydukları ve görselliğin güzel olmasından dolayı. Evet, benim bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Normalde bu kanalda dizi veya film yorumları yapmıyordum ama hatta bugün ve şu anda aklımın ucunda bile yoktu bir dizi yorumu yapmayı. Ama dediğim gibi benim için çok önemli ve özel bir hatırası olduğu için, Şahmeran konusu olduğu için bununla ilgili de yorumlarımı paylaşmak istedim. Aslında aklımda yorumlamak istediğim bazı güzel filmler var. Ara ara onları da video olarak çekip atabilirim. O yüzden takipte olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendine Bir Yolcu sayfama da bakabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.